Ulan inşallah doğru vermişlerdir malzemeleri ya. Nerede kaldı bu çocuk? Heh, neredesin sen?
Geldim geldim geldim.
Verdin mi adamların parasını?
Verdim verdim. Onlara da açlık verdiler.
Onları açtık mı verdiler? Ulan inşallah malzemeleri doğru vermişlerdir.
He.
Neyse aç bakayım şu kapıları. Aldığımız eşyalara bakalım. Ben de şu tarafı açayım.
Açıyorum.
Hop şunu da açalım şöyle.
Bekle hop açtım.
Tamam. Bakalım. Oo tamam. Asfalt malzemeleri doğru. Tamam, asfaltların hepsi doğru. Trafik lambaları doğru. Güzel, bu levhalar doğru. Tamam doğru.
Hadi kontrol et kontrol et.
Ediyorum kontrol, bekle. Aha. Bunlar ne lan böyle? Sakar bu ne?
Ha onları ben verdim.
Abim bu ne böyle? Biz buraya inşaat malzemesi almaya geldik. Bu ne böyle?
Ha onu oyunda görmüştüm. Çok güzel kılıç valla.
Ya Sakar oyunda gördüğün her şeyi alıyor musun sen ya? Of, bir sürü paramız gidiyor bunlara.
He.
Aha lan silah da mı aldın sen?
He silah da aldık kendimizi vururuz.
Şuna bakın arkadaşlar, pompalı almış gitmiş. Bu ne böyle? Sniper. Oha. Ya Sakar abim bunlara bütün parayı veriyorsun. Sonra bak köyü geliştiremeyeceğiz. Paramız kalmayacak hiç.
Ya kalır kalır.
Neyse şunları yerlerine yerleştirelim. Bana bak, bir daha benden habersiz bir şey almak yok, tamam mı?
Alacağım ben çalışıyorum.
Hayır Sakar, almıyorsun benden habersiz bir şey. Ona göre.
Tamam ya tamam.
Bu ne böyle ya arkadaşlar, şuna bakın, iskelet almış böyle. Bu oyuncağı ne yapacaksın Sakar ya?
Ben o oyuncağı bir yere saklayacağım.
Sakar in, senin ehliyetin yok. Sakar in aşağıya.
<laughs>
Sakar suya düşeceksin, in aşağıya dedim. Ya insene aşağıya. Allah'ım bak döveceğim seni ha.
Ya tamam ya.
Ört bakayım şu kapıları hemen. Şunu da koyalım. Gitmiş sinek kafası gibi bir şey almış. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizi unuttum, kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın doktor ailesi. Hadi bakalım.
Like atın.
Like atın bir de videoya. Şöyle bakayım kapıları örtmüş mü? Tamam aferin.
Nam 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 nam.
Binelim şöyle arabamıza. Tamam.
Nam nam nam.
Sakar dur dur. Bana Allah Allah Allah. Şöyle koyuncuk çekil oradan koyuncuk.
Vur vur koyuna vur koyuna vur.
Hayır Sakar, koyuna niye vurayım ya? Allah Allah Allah. Oh be. Tamam yavaş yavaş gitmem lazım.
Ben sürmeyi bilmiyorum bana ver. Ben sürmeyi bilmiyorum bana ver.
Bak. Bana bak, benzine zam gelmiş. Bundan sonra benden habersiz araba sürmek yok, tamam mı?
Kaçak benzin yaparız.
Kaçak benzin diye bir şey yok Sakar. Allah'ım ya.
Ben yaparım ben yaparım. Ben bilim adamı olarak yaparım.
Sen bana bak bakayım bir. Bak bak bana bak sen. Seni var ya, yemin ediyorum sünnet ederim ha. <laughs> Şunun tipine bakın ya. <laughs> Bana bak, okuldan niye kaçıyorsun sen?
Ya sabahtan akşama kadar beni çalıştırıyor. Yoruluyorum ben de uykum geliyor.
He doğru söylüyorsun gerçi. Tamam bundan sonra okuldan kaçma bak, hocalarım beni arıyor Sakar.
O zaman çalıştırmayacağım beni.
Tamam çalıştırmayacağım. Oha bu ne lan böyle? Oha Sakar şuna bak.
Oo, köyümüzde uzun kuyu kule yapmışlar.
Lan kim dikti bunu buraya? Dur dur hemen park edeyim.
Kesin Mahmutlar yaptı.
Lan Mahmut filan başlarım ha. Bizden habersiz köyde bir şey olamaz, tamam mı? İn hemen arabadan.
Koş koş Mahmutlara sıra koş.
Arkadaşlar bu ne böyle? Full topraktan upuzun bir ev yapmışlar. Şuna bakın, kamera da var tepesinde.
Şuna bak ya.
Lan bir de merdiven koymuşlar. Hey bana bak köylü. Kim yaptı lan bu şeyi? Kuleyi?
Anne vallahi bir tane şey geldi la. Ağzı yamuk bir çocuk geldi. Saçı böyle dimdik.
Ağzı yamuk saçı dimdik mi? Ya köylü ne saçmalıyorsun sen ya? Kim dikti diyor bunu buraya?
Aa bu benim noob.
Ne bu Sakar, saçmalama abi. Köylü bana bak, ya söylersin ya da bu köyden defolup gidersin, anladın mı?
Anne söylüyorum ya la, ağzı yamuk, mavi böyle giysisi var. Böyle kemeri var. Yüzü yamuk.
Sakar ne diyor lan bu köylü?
Abi bizim noob'dan bahsediyor. Giysisi böyle maviydi ya.
Lan Noob'un burada ne işi var? Noob'un ne işi var bizim burada? Allah Allah, kafayı yemek üzereyim.
Ne bileyim abi.
Bana bak, ben bir eve gideyim. Dur. Aa, kafam karıştı. Aynen ben bir eve gideyim, bir yemek alıp geleyim. Dur bekle, sen de bir seslen bakalım kim var kim yok orada.
Tamam tamam. Noob burada mısın Noob? Ben gidip bakalım ya. Şöyle tırmanan bakalım.
Dur dur bekle, bensiz çıkmıyorsun, bekle. Şu yumurtaları bir yiyeyim.
Ya onu yeme, o çöp ya, ben sevmiyorum onu, al bunu ye.
Oh. Sakar yumurta kadar güzel bir şey yok bu hayatta. Sus konuşma. Al bifteği de sen ye. Aç değil misin hem sen?
Yo ben yedim yemeğimi.
Neyse bu malzemeleri sonra yerine koyarız. Arkadaşlar şu tepeye çıkıp bakalım bakalım kim var burada. Bana bak, silahları getir bakayım arabadan. Belki tanımadığımız biridir.
Tamam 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 tamam. Nerede benim silahım? Şurada olması lazım. Şuraya bakalım. Burada da değil.
Var ya bunu yapan kesin fakir arkadaşlar. Çünkü baksanıza her şey topraktan ya. Topraktan niye yapsın bir insan?
Ben her türlü eminim bu kim biliyor musun? Suriyeli. Ah.
Suriyeli olabilir Sakar, doğru söylüyorum. Ver bakayım şu pompalıyı.
<laughs>
Gel yavaş yavaş çıkacağız.
Suriyeli'nin yanına gidiyoruz abi. <laughs>
Arkadaşlar bakalım kim var burada. Gerçekten merak ediyorum. Sizce kim var? Yorumlara yazın şu anda. Ulan kim varsa var ya, kafasına var ya pompalıyla sıkacağım var ya.
Onları öldüreceğiz.
Nasıl lan köyümüze sen böyle bir yer yaparsın? Heh geldim. Aha.
Aha Noob. <laughs>
Bu ne lan böyle? Lan Noob ne işin var senin burada?
Abi ne yapıyorsunuz siz burada?
Abim ne yapalım? Ne işin var senin burada Noob? Nasıl buldun bizi?
Abi ben Sakar arıyordum ya.
Sakar'ı mı arıyordu? Sakar ne diyor lan bu?
He ben çağırmıştım bizimkiye. Noob kardeşim sen beni bulamadın, buraya bir ev yaptın.
He vallahi ev yaptım ya. Param yoktu.
Ulan tam da fakirmişsin ha Noob. Bakayım her şeyi tahtadan. Ana kuru ekmek yiyor. Lan kıyamam sana. Ne var sandığında?
Abi ben Sakar'a güvendim ya. Bana para verecekti, ev yapacaktı.
Bu ne lan böyle, tamirci mi oldun sen şimdi de? <laughs> Arkadaşlar şu elimdekine bakın, tamirci olmuş Noob.
He.
Ulan ben senin animasyonunu çekmiştim zamanında ya. Neyse şunu şuraya koyalım. Bir ekmek ve bir de suyu var sadece.
Abi beni oradan kovdular.
<laughs> Kovdular mı? İyi yapmışlar, iyi. Bana bak, bizden habersiz ama bir daha ev yapma buraya, tamam mı?
Tamam abi yapmam. Sakar'a söyle para versin bana, ev yapam.
Sakar paran var mı hiç yanında?
Bende var var var.
Noob sen ne satıyorsun bakayım? Aha.
Abi ben iki zümrüte Lucky Block satıyor.
Ana iki tane zümrüte şans bloğu veriyor arkadaşlar. Noob'a bakın siz şöyle. Ha, peki şans bloğunu nasıl alacağız? Zümrütümüz yok Sakar bizim.
Abi köylülerden alak, onlara para vererek biz de onun yerine zümrüt alak.
Doğru söylüyorsun. Noob vallahi başka birisi olsa öldürecektim seni, biliyor musun? Kafana pompalıyla patlatmıştım şu anda.
Abi ben korkuyorum ya.
<laughs>
Acı bunu.
Tamam tamam dur bekle. Biz hemen gidip zümrüt bulacağız. Sonra senden şans bloğu alacağız, tamam mı?
Tamam tamam, Sakar yanımda dursun, korkuyorum.
Hayır hayır, Sakar da benimle gelecek. Hadi görüşürüz, bekle bizi burada.
Tamam tamam, hadi gelin, hızlı gelin hızlı gelin.
Ya sen bu kadar yüksekten korkmuyor musun? Şuraya bakın arkadaşlar, çok yüksek burası.
O korkmaz abi, o korkmaz. Ben alıştırdım ona. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, şuradan aşağı inelim, gidip birazcık zümrüt bulalım. Nub'u biraz sevindirelim. Bana bak, hangi köylüden zümrüt alacağız Sakar?
Abi vallahi bizim Mahmut satar herhalde.
Dur bakayım bir. Heh, dur şuradaki Suriyeli'ye sorayım. Lan bana bak Suriyeli, sen zümrüt satıyor musun?
Abi ben zenginim. Abi ben nargile içiyor.
Ya Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar şuna bakın ya. Tamam tamam Suriyeli, anlaşıldı, görüşürüz. Çok hoşuna gitti değil mi Sakar? <laughs> Gülüyor ya, şunun tipine bakın. Hey köylü, sen zümrüt satıyor musun?
Anne ben satmıyorum.
Kim satıyor peki, bilmiyor mu kimse ya?
Anne vallahi bilim adamın çırağı var ya, o satıyor.
Bilim adamın çırağı mı?
He la.
Ana tamam. Tamam sağ ol köylü, hadi görüşürüz. Sakar yürü, düş peşime.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, ölme ha.
Abi ölmez ölmez o. Onlar köylü.
Hadi biraz koşalım, yürü yürü yürü.
<laughs> Bir şey soracağım, dur dur dur.
Daha bir sürü zümrüt toplamamız lazım. Heh.
Like atmıyorlar.
He tamam arkadaşlar. Bu arada Sakar için videomuza like atmayı unutmayın. Doktor ailesi, hadi bakayım gücünüzü gösterin. Hepinizi çok seviyorum. Hemen gidip şu bilim adamı Sakar'a gidelim de.
Like atmıyor, sünnet olsun.
Lan buradaki köylüler hala bu sandığa bakıyor ya. Biz bunu inceleyeli çok oldu.
<laughs>
<laughs> Aha No 9 evde yokuz. Arkadaşlar bu bilim adamı tam bir kafayı yemiş ya. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Bana bak, senin çırağın zümrüt satıyormuş. Şu mu çırağın?
Evet bu benim çırağım. Zümrüt satar.
Tamam tamam, sal bilim adamı. Hey çırak, ne kadar satıyor zümrütleri?
Anne abi iki tane satıyorum la.
Ana 10 tane toprağa 2 tane zümrüt veriyor. Tamam bekle, sana birazdan bir sürü toprak getireceğiz, tamam mı?
Anne zengin oldum la.
Aynen aynen. Sakar yürü gidelim, gel gel, dolandırırız biz bunu.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bu enayiye benziyor ha.
Heh.
<laughs>
Harbiden arkadaşlar 10 tane toprağa 2 tane zümrüt veriyor. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse toprak kıralım.
Bir de diyor ki zengin olacağım.
Ben şuradan hemen bir tane kürek yaparım. Bir sürü toprak kırarım. Hadi bakayım. Şöyle kıralım arkadaşlar.
Bir de diyor ya zengin olacağım abi. <laughs>
Aynen aynen, bırak o zengin olsun. <laughs> Zengin biz olacağız arkadaşlar bu gidişle. Şöyle hemen odunları şey yapalım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sakar 2 tane kürek yaptım. Al abim.
Al.
Yetmez yetmez. Yetmez yetmez 10 tane. Bir sürü kırman lazım.
20 tane verdi.
Hayır hayır, yetmez 20 tane. Bir sürü toprak kırmamız lazım. Şöyle kıralım arkadaşlar.
Ne yapacağız o kadar toprağı?
Şans bloğu alacağız, açacağız. <laughs> Bir de soruyor ya.
Abi Noob ama şey fakir nasıl verecek bize?
Noob bize verir verir, bir şey olmaz. Şans bloğu satıyormuş, görmedin mi? 2 tane zümrüte bir tane şans bloğu veriyor. Arkadaşlar bu fırsat kaçmaz.
O zaman zengin.
Bakalım o şans bloklarından neler çıkacak. İnşallah kötü şeyler çıkmaz. Adı üstünde şans blokları. Neyse şöyle kırmaya devam edelim arkadaşlar.
Abi sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
3 kere 3 33 ediyor değil mi?
Abim 3 kere 3 nasıl 33 etsin? 3 kere 3 9 yapar Sakar. Matematiğin efsane.
Ama bak sana şimdi bir matematik söyleyeceğim, dur. Bak. Sana bak şimdi. Bu 3.
Tamam.
Bu da 3.
Sakar bu bir, bu da bir.
Ay dur yok, ben diyorum ki 3, 3 artı 3. Bak 3, 3 yan yana birleştirirsen 33.
Tamam. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, matematiğe bak şu çocuktaki ya. Öyle bir şey yok Sakar. Vallahi kafana sıkarım pompalıyı.
Çok zekiyim ha, çok zekiyim.
Aynen bayağı zekisin ya. Ben de 60 tane oldu, ben almaya gidiyorum. Gel hadi sen de. Yeter bu kadar.
Bekle ben de olmadı, ben sana hepsini verdim ya, beni kere de çaldın sen.
Tamam ben kapıyı çalıyorum, içerideyim, gelirsin sen, tamam mı?
Tamam.
Selamünaleyküm, tekrar ben geldim.
Girin girin.
Heh çırak bana bak. Al sana toprakları getirdim. Alıyorum zümrütleri.
Anne tamam al bakalım lan, ben çok severim zümrütü.
Şöyle 4, 6, 8, 10.
Ben de alıyorum. 12 tane aldım ben.
Ben de 12 tane aldım. Tamam çırak hadi görüşürüz.
Koş koş koş.
Kendine iyi bak. Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Bütün zümrütleri aldım. 12 tane zümrütüm oldu toplamda.
Zengin olduk, zengin olduk.
Harbiden ha. Lan Suriyeli. Bak senin hiç görmediğin bir şey göstereceğim. Bak bakalım bu neye benziyor.
Abi ben süreyim, ben içer nargile.
Aynen aynen, sen nargile içmeye devam et bakalım. <laughs> Şuna bakın ya. Neyse Noob'un yanına gidelim arkadaşlar. Bakalım şans bloğundan neler çıkacak, çok merak ediyorum.
Abi vurayım bir tane.
Sakar vurursan vallahi pompalı yersin kafana.
Abi ben düşmem ama sen düşersin. <laughs>
Doğru söylüyorsun, olsun sıkma Sakar. <laughs> Şöyle hemen gelelim.
Noob biz geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Sakar, iyi misin?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Tamam Noob, sana istediğin şey zümrütleri getirdim. Ver bakalım. Şu 1 2 3 4 5 6 tane şans bloğum oldu Sakar senin.
Tamamdır abi. Abi dur gitmeyin.
Ne oldu Noob? Niye gitmeyelim?
Abi bana ev yapın ya, ben bu evde kalmak istemiyorum.
Ha bu arada Noob artık bu evde kalamazsın. Biz bu belediyenin başkanıyız, haberin olsun. Buradan gitmen gerekiyor.
Vay Sakar vay, bana söylemedi.
Sakar?
He.
Söylemedin mi sen buna?
Söylemedim çünkü gelince para verecektim bana.
Neyse arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Noob'un köyden gitmesini istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Yorumlarda bunu bize yazın. Severseniz eğer.
Ya ben gitmiyorum.
Tamam, yorumlarda ne derlerse onu yapacağız. Hadi görüşürüz Noob, kendine iyi bak.
Görüşürüz, bana ev yapın.
Tamam tamam inşallah, hadi bakalım.
Abi ev yapak ne olur ya.
Bir de işim gücüm yok, Noob'a ev yapacağım. Zaten bir sürü iş var arkadaşlar başımızda. Neyse yorumlara yazın ama siz. Bakarım belki çok kişi isterse Noob da bizimle yaşayabilir.
Ben indim. Abi ben indim.
Tamam şimdi burada açmayalım Sakar, biraz uzaklaşalım köyden.
Burada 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 burada.
Arkadaşlar toplamda 6 tane şans bloğum oldu. Umarım bugün şanslı günümdeyimdir. İnşallah güzel şeyler çıkar, hadi bakalım. Evet Sakar bugün şanssız gününde. <laughs>
Oo, ne şanssız günümdeyim. Bak bakalım, bak bak bak.
Bakayım ne çıktı sana?
Aa.
Oo, o hazırlara bak. Ya bir tane bile alamadım. Neyse sen şimdi beni izle bak.
<laughs>
Hop. Hep altından. Neyse bunları Noob'a veririm arkadaşlar. Başka açalım.
Aha.
Oha sandık çıktı valla. Oo, sandığa bak, sandığa bak, bir sürü kupur çıktı.
Bu ne lan? Abi anahtarı bak, bu anahtarı Bulmamız lazım.
Oha, anahtar çıktı. Gold coin çıktı. Arkadaşlar ooo, şuna bakın. Çüş. Bu ne böyle? <laughs> Oyunumu bile donduruyor. Şuna bakın arkadaşlar. Bir tane vurayım mı sana?
Oha kılıca bak. Vurma sakın vurma valla sana porsche atarım.
Arkadaşlar 13 vuruyor. Şu kılıcın güzelliğine bakın. Neyse kalsın bu bende. Şöyle başka açalım arkadaşlar. <gasps> Allah. Ya Sakar senin yapacağın işin ya. Neyse bunu da açıyorum. Aha bir sürü lama çıktı. Bunları köyden göndermemiz gerekecek arkadaşlar. Keltoş ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Sakar motorla Tokyo Drift yapıyor. <laughs> Neyse biz bunu da açalım. Bir sürü altın çıktı gene. Bunu açalım.
Geliyorum geliyorum, ben bırakacağım bunu, dur şöyle bırakayım.
Well, there's your problem. Bana diyor ki problemin ne senin diyor.
Senin problemin var. Senin problemin var.
Bunu da açalım.
<laughs>
Aha bir şey geliyor. Elmas geliyor. İşte bu. Elmasım oldu.
Oha abi bak ne var ne var ne var.
Bakayım.
Vay bu.
He, şanslısın ha bugün yine. Neyse arkadaşlar, ben bu elması birazdan kıracağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Doğum günü kutlu olsun hadi.
Yarın 16.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Allah sana.
Bu çocuk beni kanser edecek, kanser. Neyse iki tane video çıktı. Herhangi birine tıklayıp izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Görüşürüz.